Üreten belediyecilik anlayışının benimsendiği Haliliye'de atölyelerin sayısı her geçen gün artıyor. Ahşap ve metal iş atölyesinin ardından kurulan elektrik ve elektronik ile benzinli motorlar atölyesinde bir yandan üretim devam ediyor, bir yandan tasarruf sağlanıyor.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla kurulan atölyelerde kaynaklar verimli kullanılıyor. Üreten belediye anlayışıyla çalışmalarını yürüten Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü, Ahşap ve Metal İş Atölyesi ile kendi kamelya, bank ve piknik masalarını üretiyor. Belediye bünyesinde kurulan atölyede ustalar tarafından kaynak boyama aşamalarından geçirilen kamelya, piknik masaları ve banklar son olarak ahşap bölümüyle kullanıma hazır hale getiriliyor. Vatandaşların yaşam alanı sunulan parklarda aileleriyle daha rahat ve keyifli vakit geçirebilmesi için şehre kazandırılan kamelyalar son olarak ustalar tarafından parklara monte ediliyor. Ahşap ve Metal İş Atölyesi'nde üretim bir an olsun durmazken ekiplerin özverili çalışmasıyla elektrik ve elektronik atölyesi ile benzinli motorlar atölyesi de kuruldu.